Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bakın bugün arkadaşlar bir sürü çok güzel şey yaptık. Soğuk kahve yaptık. Her şeyin karışımını yaptık kuzenimle. Biz bugün şu tek benim yani. Zaten kimse yok yanımda. Bugün Cordelius çıkartana kadar mantar yiyeceğim. Evet. Yanlış duymadınız. Mantarlarım burada bakın. Şöyle görüyorsunuz mantarları. Mantarlar organik hepsi. Hepsi kültür mantarı. Hatta size şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Bunlar hepsi mantar. Birazcık ete benziyor ama mantar bunlar. Şöyle. Şundan anlayabilirsiniz mantar olduğunu. Evet. Bugün Cordelius çıkana kadar mantar yiyeceğiz. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Hemen başlıyoruz. Yes, sonra başlayalım. Evet, ilk star hediyemizi açıyoruz. Bakalım ne çıkacak içinden. Bastım. Bastım. Oo bak. İlkinden çıkmadığı için ben direkt mantarımızı yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, içinden bir şey çıkmadı. Hemen ilk mantarımızı yiyoruz. Şöyle. Bakın hemen alalım şöyle mantarımızı. Birazcık mantara benziyor çünkü bunları bıçakla kestik, o yüzden böyle daha bir lezzetli oluyor. Hemen yiyoruz. Yani fazla mantar yemem ama yani hoş bir tadı var. Hemen ikincisini açalım. Evet. İkincisinden de bir şey çıkmadı. Oo bak 10 katı çıktı. Hemen şöyle. Şöyle alalım mantarımızı. Bayağı lezzetli ya. Ama açalım. Biraz değişik bir tadı var. Belki içinden direkt Cordelius çıkar. Ve tek hesapta sadece tek Cordelius yok. Sadece bir efsanevi karakter tek yok. Onun dışında tüm karakterler mevcut oyun içerisi. Ama açacağız biz bugün. Aha. Yeter ya. Ben şu kutuya basmaktan sıkıldım oğlum ya. Arkadaşlar. Biz çıkarıyoruz herhalde ha Cordelius'u. İçinden bir kredi çıktı oğlum. Bayağı iyi. Hatta şimdi şuradan Brawl Pass'ten efsanevi direkt açıyoruz, bakalım çıkacak. Çıkmadı bir şey. Şans değil. Şunları açalım. İçinden bu da şekilde çıkacak. Aslında çıkma olasılığı biraz yüksek. Aa bak mantar yemedik, doğru. Mantarı unuttuk burada. Evet, mantarımız da burada. Bayağı lezzetli.
Burada kredileri arada bazen alabiliriz. Tamam mı? Ama güzel güzel, fazla değil. Hadi bakalım. Umu ne oğlum? Oh my god. Oğlum man, bu ne lan, bir saniye bir saniye bir saniye, dur dur dur. Çıktı çıktı. Basıyoruz. Hadi bakalım. Ah be. Açıyoruz. Tırr. Bir şey çıkmadı. Evet. Güzel. Ay. Çıkmıyor ya. Cordelius çıkmazsa direkt parayı basıp alacağım. Hatta bir tane alabiliriz ekstra. Ne olsun. Evet basın. Tırr. Bir şey çıkmadı. Evet biraz daha mantar yiyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Biraz açacağız bunları. Bunları açtıktan sonra biz mantarımızı yiyeceğiz. Uy oğlum bu ne? Uy. Çıkaracağız abi burada Cordelius'u. Cordelius çıkar. Uy ne güzel oğlum bu ne? Bak mesela bayağı şanslı. Yani Cordelius çıkartana kadar mantar. Bence gayet iş gördü mü? Bence 10 numara şekilde gördü. Başka ne açacağız lan? Biraz daha açalım. Son atalım. Sonrasında direkt ağzımıza mantar atalım. Değil mi arkadaşlar? Bakayım tamam video devam ediyor. Şu anlık 5. dakikadayız. Şöyle açalım bunları arkadaşlar. Hoppa. Güzel. İçinde hiçbir şey çıkmadı burada. Lanet gelsin. Açıyoruz arkadaşlar. Evet. Bayağı güzel. Nasıl yiyeceğim? Yiyince tadını alıyorsunuz. Gayet iyi. Bayıldım. Arkadaşlar. Abi. Bu ne? Bir saniye arkadaşlar, bana Cordelius verdi yine. Bakın. Bakın ben ne yaptım söyleyeyim mi? Bakın. Nasıl oldu söyleyeyim mi? 2 dakika gittim. Tamam mı? Kur'an ekmek çarpsın. 2 dakika. Şuradaki efsane bir star bakın. Maça girince bunlar tekrar açılıyor arkadaşlar. Hani bunu direkt direkt böyle açıyorsunuz ya. Sonrasında bakın bitiyor. Oyuna girip çıkmanız lazım.
Bazen de oyuna girmeniz lazım. 2 dakika şöyle bir Cordelius'un eğitim alanına bastım bir. Ve direkt Cordelius'u verdi bize. Abim. Yani Supercell sesimizi duyuyor ama çok geç verdin. Yani niye bu saatte verdin? Yani daha baksana abi. Şunlara bir bakar mısınız? Bitmedi daha burada bitmedi. Ama neyse abi. Gayet ben çok güzel ya. Kur'an video aşırı güzel. Bence Supercell bile denince veriyor. Çünkü bir hileli Brawl Stars. Ama birazcık sohbet edip hepsini bitirmem lazım. 10 numara tadı. Böyle kızartılmış, ufaltılmış. Çok lezzetli böyle nam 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 nam. Aşırı güzel. Benden pes. Hatta Cordelius'umuza bir maç atalım. Gayet güzel videodu. Şöyle maksimum seviyede yapalım. Hatta ne yapalım? Şöyle eşyasını, yıldız gücünü de alalım. Her şeyini alalım. Ver abi. Bir maç atalım karakterle. Yani gayet güzel videodu arkadaşlar. Çok güzel oldu bence. Böyle içerisinde mantar. Hala şu an yiyorum ha. Böyle lezzetli. Girdik maça. Mantar manyakı. Hadi bakalım. Evet. Videomuzun kaldığı yerden devam ediyoruz. Oğlum bu ne? Yani git ya. Doğru düzgün oynamadık oyunu. Video durdurdum ama bir şey olmaz, tekrar başlayacağız. Arkadaşlar girdik maça. Cordelius çok güçlü aslında. Bakın abi. Tırr, bir. Oğlum 3 buçuk alıyorsun ha burada. 3000 canlı git var ya. Takım mı sizce? <laughs> Tek attım adama. Sana gel. Sen tek yer misin? Orada bayağı Cordelius çok güçlü ya. Baksana abi kaç bin vuruyorsun la? 2 çarpı 1500 vuruyorsunuz bir vuruşunuz. Yani 2800 vuruyorsunuz. Eğer ki yıldız gücünü 30 daha fazla vuran alırsanız 1800 daha fazla vuruyor. Yani iki kat hasar. Ha burada orada birisi vardı. Ultim dolduğu için aldım mesela. Bu da bir taktiktir arkadaşlar. Bu da maçı kazandık bu maçı.
Aha. Brrr, brrr. Gel lan sen. Gel oğlum. Baba attım. Oğlum kimse tutmadı. Sen bir gel buraya. Oğlum git. Uy, Marina. Eşittir Harmarina. Aha patladı patladı patladı. La öldün zaten.
Is this really your best?
Ben de yürü git. Baba bastım ultiyi. Yanısına hızlı gidiyoruz ya şimdi. Bakın. Bu da ben bunu ölmem asla. Yani o kadar içeri değiliz. Şunu öldürüyoruz yakından ve maçı kazanıyoruz. Evet. Cidden aşırı güzel bir videoydu arkadaşlar. Umarım keyif aldıysanız lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Hepiniz kralsınız. Saygılarla, sevgilerle bu videoya 20 like. 5 like fazla evet. Ama böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bitti. Bitti. Evet, çok güzel videoda lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Hepiniz kralsınız. Bay bay. Bu sefer Fang çıkartana kadar patlamış mısır bay bay.